Bazen bir rüya, karanlığın içindeki ışığı fark ettirir. Peki sen o ışığın sana ne anlattığını hiç düşündün mü? Bu video İbn Arabi'nin ışık ve hakikat anlayışını anlatıyor. Rüyaların ardındaki o derin sırrı birlikte keşfedelim. Eğer kalbini aydınlatan hikmetleri seviyorsan, videoya beğeni bırakmayı, abone olmayı ve düşüncelerini yorumlarda paylaşmayı unutma. Çünkü belki senin yorumun bir başkasının kalbine ışık olur. İbn Arabi şöyle der: Işık, Allah'ın kuluna açtığı perdedir. O perde aralandığında hakikat görünür. Hiç öyle bir rüya gördün mü ki gözlerini kamaştıran bir ışık seni uyandırdı? Bir an için o ışığın ne olduğunu bilemedin ama kalbinin derinliklerinde bir şey hissettin. Sanki biri bana bir şey söyledi. İşte o an rüyanın sır perdesi aralanmaya başlar. İbn Arabi'ye göre rüyadaki ışık sadece bir görüntü değildir. O hakikatin dilidir. Çünkü Allah bazen kelimelerle değil, ışıkla konuşur. Rüyada görülen ışık kimi zaman rahmettir, kimi zaman ikaz. Ama her durumda kalbinin içinden gelir. Çünkü kalp ilahi nurun yansıdığı aynadır. Işığın dili, rüyalarda ilahi mesaj. Bir insan rüyasında ışık görüyorsa bu sıradan bir görüntü değildir. O ışığın rengi, yönü, parıltısı hepsi bir işaret taşır. Eğer o ışık sana doğru yaklaşıyorsa bu rahmetin tecellisidir. Allah seni fark etmiş, kalbine bir huzur indirmiştir. Ama eğer o ışık gözünü kamaştırıyorsa bu ikazdır. Kalbin bir gerçeği görmekte zorlanıyordur. İbn Arabi der ki, ışık hakikatin aynasıdır. Onu gören kendini görür. Yani rüyadaki ışık senin ruhunun hakikatine tuttuğu bir aynadır. O ışıkta ne görüyorsan aslında kendinsin. Nurun rengi, ruhun frekansı. İbn Arabi'ye göre her ruhun bir rengi vardır ve rüyada gördüğün ışık o ruhun rengidir.
Beyaz ışık, saflık ve teslimiyet. Kalbin temiz, niyetin berraktır. Allah seni koruyordur. Altın renkli ışık, manevi yükseliş. Bu, ilahi ilme açılan bir kapının işaretidir. Mavi ışık, huzur ve derin tefekkür. Kalbinle konuşmaya başlamışsındır. Kırmızı ışık, uyarıdır. Nefsinin ateşi seni sınar, dikkat etmen gerekir. Yeşil ışık, rahmettir, Resul'ün nurudur. Bu ışığı gören kalp, ilahi merhamete dokunur.
İbn Arabi der ki, renk, nurun elbisesidir. Hangi renkle giydirilmişsen o hal üzere sınanırsın. Gökyüzü ve hakikat, ilahi aynalar. Rüyada gökyüzüne bakmak, kalbinin derinliklerine bakmaktır. Gökyüzü senin içindir. Dışarıdaki değil, ruhundaki semadır. Eğer gökyüzünde parlayan yıldızlar görüyorsan, bu umutlarının yeniden doğuşudur. Ama eğer yıldızlar birer birer sönüyorsa, bu kalbindeki inancın azaldığını gösterir. İbn Arabi şöyle der: Rüyada sönen yıldız, kalbin perdelenmesidir. Güneşi görmekse bambaşka bir sırdır. Çünkü güneş hakikatin nurudur. Eğer güneşi parlak ve sıcak görüyorsan, kalbin hakka yakın. Ama güneş kararmışsa kalp hakikatten uzaklaşmıştır. Ve bazen rüyanda gökyüzünden bir ses duyarsın. O ses sana değil, kalbine konuşuyordur. İbn Arabi der ki, semadan gelen ses, kaderin yazıldığı yankıdır. Bu sesi başkasına anlatmak gerekmez. Çünkü o ses sadece senin yolculuğuna aittir. Hakikate uyanmak, rüyanın gerçek anlamı. Birçok insan rüya görür ama çok azı rüyanın sahibini görür. Rüya senin iç dünyanı yansıtan bir aynadır. Ama o aynaya bakmak cesaret ister. Rüyanda gördüğün her sembol, her ışık, her gölge aslında seninle Allah arasında bir konuşmadır. Allah kuluyla gece konuşur ama o konuşmayı gündüz anlayamaz. İbn Arabi. Yani rüya senin için ilahi bir tercümandır. Kalbin ne kadar berraksa o tercüme o kadar doğru olur. Eğer kalbin bulanıksa rüya karışır. O yüzden İbn Arabi'nin öğüdü nettir. Rüyanı değil, kalbini temizle. Çünkü hakikati gören rüya değil, kalptir.
Işığa yolculuk. Kalbin uyanışı. Belki sen de bu gece bir ışık göreceksin. Belki bir ses duyacaksın. Ama bu kez hemen anlatma. O an dur ve kalbine dön. Çünkü bazen bir rüya sana ilahi bir yön verir. Ama o yönü herkes anlayamaz. İbn Arabi der ki, rüya kulun gizli kitabıdır. Onu herkesin önünde açarsan manası kaybolur. O yüzden bazı ışıklar saklanmalıdır. Bazı sırlar ise sadece secdede açılır. Eğer bir gün rüyanda ışıkla dolu bir gökyüzü görürsen, bil ki Allah sana kendi nurundan bir iz göstermiştir. O ışığı anlatmak yerine kalbinde sakla. Çünkü o seninle Allah arasında bir sırdır. Unutma, hakikat ışığı görebilende değil, o ışığın sahibini tanıyandadır. Kalbin aydınlandıkça kaderin berraklaşır. Işık bazen bir rüyanın içindedir, bazen bir kalbin derinliğinde. Ama hakikat o ışığın geldiği yeri görebilende saklıdır. Sen hiç rüyanda bir ışık gördün mü? Sence o ışık sana ne anlatmak istiyordu? Yorumlarda senin düşünceni duymak isterim. Eğer bu yolculuk sana da bir şey hissettirdiyse, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutma. Çünkü her abone bu yolculuğun bir yolcusu daha demek. Rüyanın Sırrı 4. bölüm Ruhun Sesi çok yakında başlıyor. Hakikati ışığı görebilen de değil, o ışığın sahibini tanıyandadır.